Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere güzel çiçeklerimi göstermek istiyorum. Köydeyim arkadaşlar. Şöyle bir çiçeğimiz var. Bu çiçeğin ismini bilen varsa lütfen yorumlara yazsın bana arkadaşlar. Çok güzel açtı. Ee, bir de şöyle bir çiçeğimiz var. Evet. Bu da aynı şeye benziyor. Ee, neydi? Barış çiçeğine. Hani evde barış çiçeğimiz var ya. Onun bir daha değişik versiyonuna benziyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ama ismini bilmiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Sizlerden yorum bekliyorum. Bu para çiçeği diyorlar. Ee, böyle güya e, bu evinizde olursa bolluk bereket oluyormuş. Aslı var mı bilmiyorum. Duyduysanız yine yorumlara bekliyorum. Şimdi ben susayım. Sizlere böyle çiçeklerimi göstereyim. Evet, bunlar annemin çiçekleri arkadaşlar köyde. Gülümüz. Bunlar da pembe güller. Oh, mis gibi kokuyor vallahi. Kırmızı güller arkadaşlar. Bakın. Bunlara ne veriyorsunuz diye sorarsanız bunlara çayın çöpünü annem geliyor dibine boşaltıyor gidiyor arkadaşlar. Yumurtayı haşlıyor. Kabuklarıyla beraber gelip döküyor. Böyle. Ama bahçe çok güzel. Eminim sizler de beğenmişsinizdir. Evet, şimdilik bu kadar sevgili arkadaşlarım. Sizleri yorumlara bekliyorum. Lütfen bu çiçeğin e, ismini bana yazarsanız e, bunun bir de bu çiçeğin çok sevinirim. Görüşürüz sevgili arkadaşlar.